İşte şimdi milletimizle yeni bir müjdeyi daha paylaşıyoruz. Heyecanlıyım. Fatih sondaj gemimiz yine Sakarya gaz sahasındaki Amasra bir kuyusunda hazırsanız yüz otuz beş milyar metreküplük yeni bir doğal gaz keşfi daha yaptı. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Böylece Karadeniz'deki toplam gaz keşfimiz beş yüz kırk milyar metrekübe ulaştı. Bu güzel haberin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Amasra bir kuyusunun çevresindeki yeni aranma ve sondajlama çalışmalarımız sürüyor. Durmak yok. Yola devam. İnşallah bu bölgeden yeni müjdeli haberler de bekliyoruz. Biraz sonra canlı bağlantı kuracağımız kanuni sondaj gemimiz Fatih'in açtığı kuyuları üretime hazır hale getirmek üzere faaliyete başlayacak. Milletimize söz verdiğimiz şekilde Karadeniz gazını iki bin yirmi üçte kullanıma sunmak için arkadaşlarımız görüyorsunuz gece gündüz çalışıyor. Filyos'taki tesisi de hızla tamamlayarak hem denizde hem karada bu işi bir an önce bitirmekte kararlıyız. Türkiye'yi en büyük cari açık kalemi olan enerji ithalatından kurtararak kalkınma hamlemizi hızlandırmak en büyük hedefimizdir. Denizdeki doğal gazı karaya üç etapta çıkarmayı planlıyoruz. Birinci aşama deniz tabanında kurulacak doğal gaz üretim sistemleridir. İkinci aşama karada doğal gazı işleyecek ve kullanıma hazır hale getirecek olan tesistir. Üçüncü aşama ise denizdeki sistemle karadaki tesis arasındaki bağlantıyı sağlayacak boru hattıdır. Doğalgaz kullanıma hazır hale geldiğinde zaten ekonomimize büyük katkı sağlayacaktır. Bu aşamaya kadar karada ve denizde yapılan her işlem, her yatırım, her çalışma milli ekonomimize ilave katkı sağlayacak, imkanlar ortaya çıkartacaktır. İlk etapta on kuyunun sondajını ve tamamlama işlemini bitirecek, ardından yeni sahalara açılacağız. Türkiye'nin denizdeki ve karadaki doğalgaz arama faaliyetlerinde bugün geldiği yer dikkatli, sabırlı, azimli çalışmaların ürünüdür. Nice sıkıntılara, nice tuzaklara, nice sabotajlara, nice ihanetlere göğüs gererek baş koyduğumuz bu yolda adım adım ilerledik. Ecdadımız Fatih, aşılmaz denilen surlarla çevrili İstanbul'u gemileri karadan yürüterek fethetmişti. Biz de maruz kaldığımız gizli açık nice ambargoyu, siyasi baskıyı, ekonomik engeli, sinsi ayak oyunlarını aşarak ülkemizi iki bin yirmi üç hedeflerinin eşiğine getirdik. Bugün topladığımız meyvelerin gerisinde işte böyle bir arka plan vardır. Temelini attığımız doğalgaz, kara bağlantı ve işleme tesisinin bir an önce tamamlanması ümidiyle şimdiden ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Doğalgazın bulunmasından milletimizin hizmetine sunulmasına kadar tüm aşamalarda emeği geçen, katkısı olan herkese ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Değerli misafirler, enerjide elde ettiğimiz başarılar Karadeniz'deki doğalgaz keşfiyle de sınırlı değildir. Geçtiğimiz haftalarda Diyarbakır ve Kırklareli'ndeki üç kuyuda günlük altı bin sekiz yüz varillik yeni petrol keşfi yapmıştık. Sadece son üç yılda bu tür gayretlerle günlük petrol üretimimizi yüzde otuz beş artırarak altmış bir bin varile çıkardık. Böylece yıllık petrol üretimimiz elli dört milyon varil sınırına dayandı. Yenilenebilir enerji kaynak alanlarını Y K kapsamındaki güneş ve rüzgar enerjisi üretimini her geçen yıl artırıyoruz. Bugün enerjide Türkiye'nin toplam kurulu gücü olan doksan altı bin megawattın altmış bir bin megawattını yerli enerji kaynaklı olarak hallettik.
Bu altmış bir bin megawattın elli bin megawattı da yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilmektedir. İthal kaynaklara dayalı kurulu gücümüz ise otuz beş bin megawatt civarındadır. Yenilenebilir enerji konusunda önemli atılımlarımız var. Halihazırda bin megawattlık güneş enerjisi yatırımıyla ilgili süreci tamamladık. Bu yıl iki bin megawattı güneş ve iki bin megawattı rüzgar olmak üzere toplamda dört bin megawattlık yenilenebilir enerji yatırımını harekete geçirmiş olacağız. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin üçüncü reaktörünün temel atma törenini Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin'le birlikte gerçekleştirdik. İnşallah bu santralin ilk reaktörünü iki bin yirmi üç yılında hizmete alacağız. Vadeli elektrik piyasasını da devreye alarak elektriğin ileri tarihli alım ve satımına imkan sağlıyoruz. Her alanda olduğu gibi enerjide de çalışmaya, üretmeye, gelecek nesillere eser bırakmaya devam edeceğiz. Değerli misafirler, kamil odur ki koya dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde yerler eser. Evet, biz eser ve hizmet siyasetiyle on dokuz yıldır milletimizin emrinde gece gündüz çalışıyoruz. Yaptığımız işlerin şahidi bizatihi milletimizin ta kendisidir. Demokrasiyi ve özgürlükleri toplumun her kesimine, her bireye yayan bir yönetim anlayışının sahipleri olarak kalkınma atılımlarımızı da ülkemizin seksen bir vilayetini kapsayacak şekilde genişlettik.